Evet dostlar, herkese selamlar. Ee, uzun zamandır görüşemiyorduk. Ee, gerek iş yoğunluğu, gerek e, işte hem hayatın telaşesi hem de bu aralar salgının ciddi derecede artması hayatımızı bayağı bir olumsuz şekilde etkilemeye başladı. Ee, onu söyleyeyim, öncelikle herkese sağlıklı bir gün, sağlıklı bir ömür diliyorum. Ee, yani çok yakın e, olmasa da uzaktan bir akrabamızı kaybettik Covid'den. Ee, ve hiçbir şey yokken, yani hani tabii ki kronik rahatsızlıkları vardı ama e, duyduğumuz, çok görüştüğümüz bir insan değildi ama e, haberini aldık, öyle söyleyeyim. E, o yüzden dostlar, yani gittiğiniz yerlerde maske, mesafe, ya şimdi burada Sağlık Bakanı gibi konuşmak istemiyorum ama günümüzün gerçeği olduğu için değinmeden geçmek de istemiyorum. Yani sadece işimiz ya burada tahmin verip at yarışı sadece konuşalım değil. Yer yer böyle kısa anekdotlar da paylaşmayı seviyorum. Bundan dolayı ne olur kendinize ve çevrenize, ailenize, herkese dikkat edin. Ee, olabildiğince ellerinizi dezenfekte yapın. Ee, yani sos- sosyal mesafeyi koruyun. Yani toplu taşıma kullanıyorsanız olabildiğince bir yerlere dokunmamaya çalışın ya da yanınızda sprey bulundurun falan. Yani çok da bir şey söylemek istemiyorum. Çok sıkıcı bir şey olsun istemiyorum ama ne yazık ki böyle. Benim çalıştığım e, laboratuvarda da e, aynı zamanda bir kimya teknisyeniyim. E, çalıştığımız laboratuvara kadar e, geldi. Biz ne zaman işimize gelir diyorduk. Yani son günlerde hatta bununla ilgili de bir tweet attım. E, artık çember daraldı değil. Artık çemberin içindeyiz arkadaşlar. Ve bugün bir e, ses kaydı dinledim. İlk pandeminin çıktığı dönemlerde e, birkaç böyle bir şey geziyordu. E, ses kayıtları falan geziyordu ya. Ona benzer o minvalde bir ses kaydı dinledim. Ama bir sağlıkçıdan gelen bir ses kaydıydı bu. İzmir'de birçok hastanenin yoğun bakımı tamamıyla dolduğunu ve diğer polikliniklerin kapanıp tamamen Covid hastalarına baktıkları yönünde. Bundan dolayı birazcık duyarlı olmanızı rica ediyorum ki zaten kafeler kapandı, işte aklınıza gelebilecek içkili mekanlar kapandı. Ya çünkü işin o tarafında değilim. İnsanlar iç içe ve biz bundan anlamadık. Çin ve Japonya bunu çok iyi idare edebilirken biz bunu yapamadık. Çünkü neyse, oralarını çok söylemek istemiyorum. Başımıza iş almayalım ama bazı şeyler insanlara doğru e, iletilseydi tedbirlerimiz çok daha farklı olurdu. Buna inanıyorum. Çok daha sert tedbirler alırdı insanlar kendileri. Ama çok naif bir tablo varmış gibi gösterildi hep bize. E, belki de insanların gevşemesi bundandı.
E, neyse çok fazla böyle bu iş üzerinden de canımızı sıkmak istemiyorum ama günümüzün gerçeği de bu. E, spor müsabakaları devam edecek ki nitekim e, seyircisiz olarak devam ettiği için umarım at yarışları da durmaz. Bu esnada en azından kafamızı dağıtabileceğimiz bir meşgalemiz olur. E, yabancı yarışlardan ziyade yerli yarışlarımızla devam ederiz. Ufak can sıkıcı bir konuşma sonrası artık e, yarın koşulacak olan yani e, on dokuz Kasım e, Ankara at yarışı tahminlerini buradan ben size ileteceğim. E, İzmir ise WhatsApp grubumuzda olacak. E, yine yakınlarda değerlendiren, e, oyunları değerlendiren arkadaşlarımız, dostlarımız oldu. Gelmek isteyenleri bekleriz. Öyle söyleyelim ve yorumlara yavaş yavaş geçelim. E, dokuz koşulu bir bülten var yarın. E, yarışların tamamı kumda. E, Ankara, İstanbul, İzmir, e, Adana'da da sanırım öyle ama çim pisti yenilenmesi olacağından dolayı Aralık ayı itibariyle çim yarışları tamamen bitiyor. Çünkü diğer türlü gelecek sene çok sağlıklı hazırlanmayacağı için tamamen kumda koşulacak koşular. Şimdi ilk koşuya baktığımızda dört yukarı Arapların iki bin yüz metre kum mücadelesini izleyeceğiz. altı safkan kayıtlı Atılgan Kuruş ve Fırtına Elman Dağyudan ekürüsünü temsilen katılıyorlar. Ee, İzmir'de çok iyi yarışlar yaptıktan sonra <clears throat> Temel Ekürisi bu sene bir Ankara'ya bir çıkartma yaptı. Ee, Alganan da son iki yarışını artık çok gösterişli kazanınca ya biz bunu bir acaba e, şeyde mi görsek, Ankara'da mı görsek demiş muhtemelen ekip. E, ki bence haklı da bir e, tespit. Algan Bey bir İbocan e, temsilcisiydi. E, Algan Han'ın e, babasından bahsediyorum. E, anne hattına baktığımızda ise Yelhan'dan, Özgün'den gelen bir e, kan hattı var. Şimdi burada kalkıp Arap atı pedigrisi çok e, sorgulayacak durumda değilim. Çünkü Arap atçılığının pedigrisi çok, nasıl diyeyim, beni aşan bir durum. Çok daha büyüklerimizin yaşça çok daha geriye gidip onların gördüğü pedigriler çok daha etkili. Konuşmaları dinledikçe de çok keyif alıyorum ondan. Ama ben dört numaralı Algana'nın yarın yine kazanmasını bekliyorum. Eğer rakımdan etkilenmezse, eğer rakımdan etkilenirse ilk devreye girecek iki numaralı Atom Saçan ve beş numaralı Açık Kırmızı olur. Ya artık bu iki isim de kötü koşarsa zaten e, halihazırda beş atı yazıp geçip e, burayı kapatabilecekken kapatabilirsiniz. Ama ben dört numaralı Alganan'dan çok çok iyi bir yarış beklediğimi, İzmir'deki başarılı yarışlarını Ankara'da da devam ettirmesini beklediğimi söyleyeyim. İkinci koşu. Şart dört, dört yukarı Arapların mücadelesinde, kısrakların mücadelesinde diyelim. iki bin metre kumda <coughs> icra edilecek bu yarış. Şerif Abla ve Prenses Aslı atlı ekürüsünü e, Temsilen koşacaklar birlikte. E, yarışa baktığımızda şimdi ön tarafı aslında iki numaralı Areki'nin ben e, isteyeceğini görüyorum. Ya ekürlerden biri eğer öne gitmezse. Areki'nin temposunda gidecek bir yarış. Eğer yarış yavaş giderse ciddi bir sürprize imza atabilir iki numaralı Areki. Ben yarın kuponlarda bulunması tarafıyım. Ama üç numaralı Göldem son kazanmış olduğu Ankara'daki yarışından dolayı e, uygun grupta yine kazanabilir. E, en ufak bir itirazım yok. Ama çok kısır bir bülten. Hani nerede para yaptırabiliriz diyerek ben biraz işin bu tarafına baktım. E, tabii ki Göldem çok şanslı. Muhtemel A G F çıkacaktır. Gelmezse iki numaralı Areki önde tempoyu belirlerse farklı bir senaryo izleyebiliriz. E bir de ekürü koşacak iki isim var. Şerife abla ve Prenses Aslı. Ee, Ankara'da başarılı yarışlarını izlediğimiz bu iki ismin de ben etkili koşmasını bekliyorum. Ya üç numaralı Göldem'i küçük kuponlarda tek bırakın ya da iki numaralı Areki ve e, ekürleri de yazarak rahat bir yarış izleyin derim. Geldik bin dört yüz kum e, handikap on yedi üç yaşlı İngilizlerin mücadelesine. beş safkan kayıtlı. E, ben burada iki isimden bahsedeceğim. Ufak bir su. Yaz gelse, şey kış gelse de fark etmez. Su hayattır. E, ve bu pandemi sürecinde de bolca su tüketin. Sizin yararınıza olacaktır. E, şimdi baktığımızda beş e, safkan kayıtlı. The Derviş, Bırakın Gitsin, Last Line, e, Fatih'in Gülü ve Bedastan. E, şimdi baktığımızda e, Ankara'yı en çok seven iki isim var burada. bir numaralı The Derviş ve beş numaralı Bedestan. Aslında Bırakın Gitsin de e, aynı şekilde Ankara'yı çok seviyor. E, bir Kocaeli çıkartması yaptı geldi. Son yarışını da Ankara'da kazandı Bırakın Gitsin ama ben şimdi e, Ayhan Kurşun'un eğer önüne dört numaralı Fatih'in Gülü'nü alırsa onun arkasında tutacak böyle, benim tahminim. Yarış gidişatını konuşalım. Fatih'in Gülü'ne izin verdi. elli bir buçuk kilo o gitsin dedi. İkincilik de gitti. The Derviş düzlükte yaptığı hamleyle zaten Fatih'in Gülü belli bir yerden sonra tabiri caizse el freni çekeceğini bildiği için düzlükte yarışı koparmaya gidecektir bir numaralı The Derviş. Ben e, The Derviş'in çok etkili koşmasını bekliyorum bu mesafede. E, en ciddi rakibi de son yarışını kazanarak gelen e, Bırakın Gitsin olacaktır. İşte The Last Line da çok etkili koşabilir ama e, sanki e, yarışın çok çok süratli gitmesi gerekiyor gibi geliyor bana. Eğer oldu ki The Derviş ve e, şey e, Fatih'in Gülü ciddi bir tempoya sokarlarsa yarışı e, geriden çok net bir şekilde iki numaralı Bırakın Gitsin e, izleriz. Sonrasında da üç numaralı The Last Line gelir ikinciliğe girer. Öyle söyleyeyim ben size. Yarışın iki senaryosu var.
The Derviş'in ikincilikte gidip düzlükte Fatih'in Gülü'nü avlaması ya da ikisinin birbirine ya ben gideceğim, hayır ben gideceğim deyip önde ciddi bir tempo vermesi halinde bırakın gitsin ve The Last Line'ın sprintlerini izleriz. Geldik bölünen Maiden ilk ayağına, dişi üç yaşlı Araplar mücadele edecek. Ya artık Defne Yaprağı lütfen ayıp olmazsa artık meydandan çık. <laughs> Gerçekten üç tane ikincilik. Şimdi şöyle bir tıklayarak ikramiyesine de bakalım. Şimdi seksen yedi bin lira ikramiye toplamış. Zaten bugün baktığımızda altmış altı bin lira bir meydanın ikramiyesi. At sahibi primiyle beraber işte yetmiş yedi bin liralara kadar geliyor. Zaten at maiden çıkmış. Maiden parasını toplamış. Ee, yani ayıp olmazsa yarın bu atı meydandan çıkartın artık. Yani çünkü Ayhan Kurşun gibi bir isim de binmiş. Yani rica edeceğim <laughs> yani artık. Ee, çünkü şöyle bir şey var. Bu konuda yarışsever ciddi mağdur oluyor. Bunun için gerekirse beyaz masaya yağdırın abi. Yani buradan şimdi T J K'ya muhalif olup ya bak sen burada yorum yapıyorsun, ileride yarın bir gün bu ekranlarda çıkma şansın var, böyle sivri konuşma diyenler de olabilir. Bu sivri konuşmak değil, hepimizin hakkı. Çünkü biz oraya bir para yatırıyoruz oyuncular olarak. Ve o oyuncular olmasa orada ne at sahibi olur, ne e, jokey olur, ne antrenör olur, ne at sahibi, hiçbirisi olmaz. E, bu sektörün dinamosu olan yarışsever üzülürse herkes üzülür. Yarışsever ben bugün oynamıyorum deyip protesto etse neler olur? Varın bir siz düşünün. E şimdi bu isim yarın meydandan bile isteye çıkmazsa meydandan, ki yarın muhtemelen yüzde altmış yüzde yetmiş A G F görecek bu isim. E, Ayhan Kurşun gibi usta bir jokey de binmiş. Ya o zaman insanlar artık art niyet aramaya başlayacak. O art niyet e, olmaksızın artık bu ismin meydandan çıkması lazım. Oldu ki e, hani çıkmayacağız dediler yine. beş numaralı Manolya ve sekiz numaralı Yavuz'umu mutlaka yazın. E, dört numaralı Flying Girl de e, bunların içinde kendine şans yaratabilir bir e, dağ ateşi yavrusu. Baktığımızda anne hattından bir milyon yedi yüz bin kazançlı olan Storm Girl'ün e, anne kardeşi. E, ki ona da bakıyorum şimdi kazancına yüz yedi bin lira. Yani çok bir şey söylemeye <laughs> gerek yok. Yani Maiden'ı çokça aşmış bu isimler. Maiden'da toplayacağı kadar para toplamışlar. Ee, özetle üç numaralı Defne Yaprağı kazanmaya çok yakın. Ama Maiden'dan çıkmazlarsa e, özellikle Doğan'ın kardeşi olan beş numaralı Manolya, sekiz numaralı Yavuz'un e, en ciddi rakipler olup e, dört numaralı Flying Girl'de en ufak hatayı geri çevirmez. Öyle diyeyim.
E geldik şimdi satış koşusuna. Satış iki, üç yaşlı üç kır İngilizlerin, özür dilerim. E, bin beş yüz kumda mücadelesini izleyeceğiz. Şimdi sekiz safkan kayıtlı, hangisine zarf atardın deseniz, ya ilerleyen yaşına rağmen ben Starscream'e gider bir zarf atardım. E, kaç paraymış satış bedeli? yetmiş bin lira. Ya baktığınızda bugün altmış bin lira bir satış iki koşusu. İşte bir han, yani şimdi sene dönüp şartlı handikap koşup böyle bir yüz elli iki yüz bin lira toplayıp yine aynı şekilde satış koşusuna koyup kırk elli bin lira oradan alsanız kendi çapınızda kar edersiniz. Ee, aslında son sekizinciliği hariç at fena koşmamış. Mutlak bir sorunu vardır ama belki de kadro fazlasıdır, bilemeyiz. Ee, ben yarın Starscream'in net kazanmasını bekliyorum. Şimdi Eren Efendi önde kaçacak. Özellikle Kafkas Güzeli Sopa Kamçı ön tarafa gidecek, kuvvetle muhtemel. Ama Bayraman yarış, ara sonrası yarış gördü, iyi koşabilir. E, Flamboyant aynı şekilde kum pisti çok daha iyi. Son koştuğu çim yarışlar çok anlamsızdı. E, ama burada ben Starscream'in e, yarın ciddi bir A G F olacağını düşünüyorum. Ve ben kazanmasını bekliyorum, onu söyleyeyim. Eğer gelmezse zaten buraya ciddi şekilde isim yazdım. Ya işte bir numaralı Eren Efendi, Flamboyant, e, Kafkas Güzeli, hepsini yazmamız lazım. Yani Speed Engine e, ve e, ne bileyim Kafkas Güzeli hariç herhalde hepsini yazmamız lazım. Kafkas Güzeli neden yazmam? Çünkü gidiyor gidiyor bir yerde duruyor artık. El frenini çekiyor bildiğim için. E, ondan dolayı yazmam. E, dediğim gibi ben iki numaralı Starscream'i yarın kuponumda banko bırakacağım. Geldik şart üç bir mücadele. üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre kumla mücadelesini izleyeceğiz. altı safkan kayıtlı. yüz iki günlük aradan etkilenmezse bir numaralı Baba Kıvırcık bu rakiplerinin yanında bence yarış yapmaması lazım. E, kum pisti çok seven bir isim. İlk koşusunu kazandı. Sonraki koşusunda ikinci kaldı. E, bir aksilik olmazsa kazanır diye düşünüyorum. E, ama oldu ki sorun oldu. O zaman üç numaralı Yeşil Dalga ilk defa kum piste çıkıyor, bir Kaysberg temsilcisi. Aksiyonları sanki çimde biraz daha böyle ben kumu istiyorum der gibi de bir havası vardı. Tamam, çimde kazanmış olabilirsiniz. Ama sanki safkan gelemiyor gibi, aksiyonları tam kuramıyor gibi geldi bana. Gücünden, kalitesinden geldi belki ama ben yarın e, Yeşil Dalga'nın da çok etkili koşmasını bekliyorum. beş numaralı Inarus ve dört numaralı Büyük Kenan'da bu ikilinin hata yapması halinde devreye girecek isimlerdir. King Leo bu ismin e, Tayland'da satış e, bedelini de biliyorum. Çok buradan söylemek doğru olmaz ama ikiliğinde e, Selçukoğlu arasını aramıştık. E, bir abimiz sormuştu. Onun için ben aramıştım. E, ümit beslenen taylardan biri, onu söyleyeyim. E, iyi yerlere bence seneye gelecek ki babadan kardeşi olan İsmini hatırlayamadım ama İzmir'de koşan bir Arap atı vardı. Hemen e, bekleyin ben söyleyeyim. Bir kere de aklıma gelmesini çok istiyorum ama Romeo, bir milyon yedi yüz bin kazançlı Romeo'nun babadan kardeşi. Yaş aldıkça çok daha etkili koşmasını bekliyorum ben King Leon'un. Mutlaka bir yere ismini not edin. Ee, dediğim gibi bir Baba Kıvırcık, üç Yeşil Dalga çok önde. beş Inarus ve Büyük Kenan'da e, yazılabilir kuponlara. Özlemişiz video çekmeyi. Uzattıkça uzattık. yedinci koşuya geldiğimizde üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin beş yüz kumda mücadelesini izleyeceğiz. Yamak üç sınıfındaki aprantiler at binecek. E, baktığımızda altı safkan kayıtlı. Ben burada aslında tek bir isimden bahsedip geri çekilmek istiyorum. Bir numaralı Düello diyeceğim ve geri çekileceğim. E, zira bu rakiplerinden e, hepsiyle hemen hemen koşup geçmiştir. E, inovasyon işte ön tarafı isteyecek. E, belki önde boş kalabilir diyeceksiniz. Ki muhtemelen yarın A G F çıkması kuvvetle muhtemeldir. Onu söyleyeyim. Ama Düello'da o kadar inatçı bir at ki karakteriyle, dişiyle, tırnağıyla bir yerlere gelen bir isim. Ben bir numaralı Düello'nun yarın yarışı kazanmasını bekliyorum. Ama olur da inovasyonu önde boş bırakırsanız hiç beklemediğiniz sonuçlar elde edebilirsiniz. Ayrım yapmak istemeyenler bu iki ismi beraber yazsınlar ama ben bir numaralı Düello'dan yanayım. Rakip yazacaklar dediğim gibi dört numaralı inovasyonu kuponlarında bulundursun. Bölünen Maiden'ın diğer ayağı sekizinci koşuda artık yedi numaralı Macecan. Bu isimden de çokça bahsettik. Kocaeli'den geliyor. Bir Mügemcan yavrusu. altı A temsilcisi. <clears throat> Yaş aldıkça uzayan mesafeleri çok daha etkili koşmasını bekliyorum. Yani seneye belki dişilerde çok değişik yerlerde duyabiliriz adını. Henüz maiden ama bazı safkanlar yaş aldıktan sonra kendini toplayabilir. E, zira onlardan birisi olacağına inandığım bir isim. E, bir numaralı Anibella ve üç numaralı Ayza'nın gölgesi gibi takip edecekler. E, burayı rahat yarış izlemek isteyenler bunu yazsınlar. Bir de iki numaralı Anka Kızı ilk defa koşacak bir toşur temsilcisi Burhan Kılınç var üzerinde. Sürprize bir şans verilebilir. Ya işi tamamen cazip yöne götürmek adından söylüyorum. Ee, yani yedi, bir, üç ve sonrasında sürprizde iki numaralı Anka Kızı. Geldik günün en zevkli mücadelesine. Yani ben yarın saat beşte bu koşuyu özellikle açıp izleyeceğim. Onu söyleyeyim.
E, şimdi on safkan kayıtlı Mehmet Kaya'nın Ankara'ya gitme tercihi sebebi burada yatıyor. bir numaralı Magic Rock. E, ama ben burada öncelikli iki isimle başlayacağım. iki numaralı Topçu Hanım. Ben son yarışını çok beğendim. Zira bir açık e, koşuydu. Açık iki Şerife Bacı koşusunda bir yirmi sekiz doksanla ikincilik yaparken o gün e, Koca Alp çok rahat bir yarış yapmıştı. E, Pixie onun hemen arkasında gelmişti. Yine ben Pixie'den de o gün çok iyi bir yarış beklediğimi söylemiştim. Zira burada geride bıraktığı erkek rakipleri var bu iki ismin. Ben bundan dolayı bu iki isimden çok etkili, çok ama çok etkili bir yarış bekliyorum. Ve sonrasında son yarışını kazanırken benim e, kuponu oluştururken bir abimizle e, oyun yazıyoruz. Bana dedi ki Gökhan dedi ya bu altı numara nasıl koşar? Baktım şimdi çim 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 çim. Abi dedim bu Perfecto temsilcisi ve kısrak babasına bakıyorsunuz Royal Abjar. Tamamen bir sürat makinesi. Yani elimde bu kağıtta bir at olsa bende, işte hatta şöyle diyeyim, inci tanesi benim olsa ben bin dört yüz bir metre koşmam atımı. Ve kumdan başka hiçbir yerde koşmam. Ee, sebebi tam bir kum atı bence. Çimden ziyade ayağına çok seri çıkıyor ve gidiyor bir anda. Alıyor başını gidiyor. E siz e, önde temposunu kendi kurarsa e, bu rakiplerine çokça üstünlük sağlayabilecek bir isim. altı numaralı İnci Tanesi yarın mutlak ama mutlak kuponlarda bulunsun. Sonrasında on numaralı Melina. İzmir'de başarılı yarışlarını izlediğimiz Lozan'ın tam kardeşi. E, işte senenin flash taylarından olan e, onun babası bir Power Scort'tu ama e, baktığımızda Powerman'le de anneden kardeş. on numaralı Melina'm Halis Karataş tercihiyle zaten yarın muhtemelen çok yüksek A G F alacaktır. E, yarın çok iyi koşmasını beklediğim diğer bir isim. Ve son olarak e, iki isimden bahsedeceğim. dokuz numaralı Tiril Tiril ve bir numaralı Magic Rock. Tiril Tiril e, o gün ilk şart bir koştuğunda İdman pistinde ben bayılmıştım e, Tiril Tiril'e. E, on dokuz gün sonuna geliyor. E, ben çok etkili koşmasını bekliyorum yine. Zira dediğim gibi çok zor bir yarış. Yani burayı hepsi yaparsanız neden yaptınız demem ama ben burayı e, yedi isme kadar indirdim. Dışarıda e, dört numaralı Sudoku, beş numaralı Hilal Sultan ve yedi numaralı Silent Wave kalıyor ama bu isimleri de yazarak hepsi derseniz hiç itiraz etmem. Ama benim sıralamam iki, üç, altı, on, dokuz ve bir şeklinde. Dönüp şöyle bir sıralama verecek olursak şablon olarak birinci koşu dört numaralı Alganan kazanmasını bekliyoruz. Şayet kaza olursa iki numaralı Atom Saçan ve beş numaralı Açık Kırmızı en ciddi rakibi. Yatmayalım buradan rahat izleyelim diyenler kapatabilir.
İkinci koşu Göldem kazanmaya çok yakın. Ankara pistini sevdi. İki tane rakip, özellikle birisi çok cazip ve önde tempo yapması muhtemel. İki numaralı Arayaki ve Ekürler'den ben Şerife abla diyorum. Ee, yani şöyle üç Taksim iki ya da bir, iki ve bir öyle söyleyeyim. Üçüncü koşu bir numaralı The Derviş, ben kazanmasını bekliyorum. iki numaralı Bırakın Gitsin en ciddi rakibi. Şayet e, senaryoyu kafanızda kurup ya bunlar çok kapışır e, Fatih'in gülüyle derseniz The Last Line'ı da bütçe, bütçesi olanlar yazsın. Yani bir iki üç yazıp geçsin, öyle söyleyeyim ben size. Ama ben dediğim gibi The Derviş'in çok etkili koşmasını bekliyorum. Dördüncü koşuda ise üç numaralı Defne Yaprağı ayıp olmazsa artık Maiden'dan çıksın dedik. Rakipler beş Manolya, sekiz Yavuz'um, çok sonra dört numaralı Flying Girl. Beşinci koşu iki numaralı Star Scream kazanmaya çok yakın, benim bankom. Altıncı koşu Baba Kıvırcık aradan etkilenmezse üç aylık aradan, üç buçuk aylık aradan kazanmaya çok yakın. Rakipler ilk defa kumda koşacak olsa da ben kum pist atı olduğuna çok daha inandığım üç numaralı Yeşil Dalga, sonrasında beş Inarus, dört Büyük Kenan dedim. yedinci koşu Yamak üç sınıfındaki aprantilerin at bindiği e, koşuda ise bir numaralı Düello benim alternatif bankom. Rakip yazacaklar dört numaralı İnovasyon eksik etmesin. E, bin dört yüz kumdaki maiden mücadelede e, Meiscan yedi numara kazanmaya çok yakın. bir üç rakipleri iki numara sürprize dedik. Günün son koşusunda ise sıralamamız iki Topçu Hanım, üç Pixie, altı İnci Tanesi, özellikle altını çiziyorum. Bahisin diğer yönlerinde değerlendirebileceğiniz bir isim olarak nitelendireyim altı numaralı İnci Tanesini. on numaralı Melinam, dokuz numaralı e, Tiril Tiril ve bir numaralı Magic Rock dedik ve günü kapattık. Bu vakte kadar bizi izleyip zahmet eden tüm dostlarıma, büyüklerime, küçüklerime, Ganyan Bayi'deki e, dostlarımıza, e, onlar da bu süreçte çok zor zamanlar geçirecekler. E, bayi primleri vesaire, onlar da birazcık seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Umarım bu süreçten, bu salgın süreci bir an önce biter. Gerçekten insanları sarılıp öpmeyi özledik belki. E, ya artık şöyle selam verince falan ayıp oluyor. Maskenizi çıkartamıyorsunuz. Artık bir yerden sonra yüzünüzü unutuyorsunuz. Yani ben sabah bir aynada görüyorum yüzümü bu şekilde. Bir de burada video çekerken gerçekten diğer türlü kendim sürekli maskeyle hissediyorum ve sabahın saat yedisinden akşam saat beşe kadar ağzımda maskeyle geziyorum. Hatta mesai kalıp uzadığımız dönemler de oluyor. Ya rica ediyorum, ne olur kendinize dikkat edin. Ee, Evet, at yarışı ya da eğlence sektörü vesaire her şey bir yere kadar ama öncelik insanız, hepimiz insanız. Öncelik sağlık, sevdiklerinize ve kendinize dikkat edin. Şans sizinle olsun. WhatsApp grubu için ise çok bir şey söylememe gerek yok. İzmir tahminlerimiz dostlarımıza özel olacak. Katılmak isteyenler yine aşağıdaki linklerden bize ulaşabilirler. Hoşça kalın, kendinize çok ama çok iyi bakın.